Merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar hayırlı olsun. <laughs> Seminer döneminin uzaktan olacağını açıkladı bakanımız bugün itibariyle. Yani 20'si ile 24'ü arasında ÖBA üzerinden, yani internet sitesi üzerinden bir tane ya da artık o hani miktarı açıklanmadı ama muhtemelen bir tane bir eğitim alacağız. Arkasından ertesi hafta da idari izni sayılacağız. Yani herhangi bir şekilde 24'ünden sonra bir eğitim, bir şey hani uzaktan da olsa o yapılmayacak zaten. Hani o zaten iptal oldu. İlk haftasında da uzaktan olmuş oldu. Yani böylece hani okula 17 Haziran'dan sonra gitmenizi gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değil artık. Yani dolayısıyla hocam ben ne zaman biletimi alayım diyorsanız 17 Haziran Cuma günü okul çıkışında bulabiliyorsunuz bilet. Memleketinize alabilirsiniz veya ben tatile gideceğim o zaman diyorsanız gidebilirsiniz. Artık ne isterseniz yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar bugün ayın 27'si, 27 Mayıs 2022 bugün. Dolayısıyla tam olarak 20 günlük bir süreç kaldı yaz tatiline. Ayın 17'sinden sonra herhangi bir şekilde okula gitmeyeceksiniz. Hocam yazılıları ne zaman teslim edeceğiz veya işte zümre toplantımız ne zaman olacak veya işte ders kesim raporunu ne zaman vereceğiz? Bunları da arkadaşlar 17 Haziran'a kadar halledeceksiniz. Yani önümüzde 3 haftalık bir zaman var zaten. Zaten sınavlar da büyük oranda tamamlanmıştır. Yani benim gördüğüm de işte bir haftası yapıldı, bir haftası kaldı veya bir kısım okullarda tamamı tamamlandı. Bunları da tamamlarsınız zaten bu süreçte. Yani önümüzde 3 hafta var. Hepsini bitirirsiniz arkadaşlar. <laughs> Yeterli zaman var. Beklediğiniz haber geldi. Memleketlerinizi özlemişsinizdir zaten. Zaten zorlu bir hani süreç geçirdik hepimiz. İşte pandemi vesaire. İnsan hani tabii yoruluyor yani. Yaz da geldi. Yaz tatilinde inşallah güzel bir şekilde dinlenin. Tatilinizi güzel bir şekilde geçirin ve yeni yıla bomba gibi güzel bir şekilde bütün güzel temennilerimizle başlayın arkadaşlar. Çok güzel bir eğitim yılı gene sizi beklesin. İyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.